Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizce ne yapıyoruz? Başlıktan anlayabileceğiniz gibi tabii ki de çadırda ne kadar kalabiliyorum çekiyorum. O zaman şimdi ilk önce çadırımı size göstermekle başlıyorum. Aslında çadır yaptım. Evet. Şimdi ilk önce şimdi artık arkadaşlar bir daha çıkamam. Artık çıkamam. Şimdi böyle sandalyelerden yaptığım için altına bir tane şarj aletimi koydum. Üçlü priz çektim şöyle. Üç tane popit, bir tane de annemin şöyle bir tane fotosu, kulaklık var. Tabletim var burada. Bir de ben böyle buraya bir tane, e, neydi bunun adı ya? Unuttum adını. İşte ona, onun için çarşaf getirdim, örtü getirdim, bir tane de yastık getirdim. Evet, burada da yemeklerimiz var. Bayağı fazla yemek aldım. Yani belki ne zaman çıkacağım çünkü belli değil. Bir tane, e, bunların hepsi el yapımı bu arada arkadaşlar. Baklava bile var el yapımı. Böyle bir tane hmm, börek, patatesli, ıspanaklı. Burada patates var. Bunun içinde de yarım biraz simit var. Salatalık, e, ton balığı. Bu da sarma arkadaşlar. Sarma. Çikolata. Bir tane burada da yine çikolata var. Çiçekler var böyle. Bir adet kek koydum. İki tane poşet koydum. Çekirdek getirmiştim. Çekirdek var. Onun için çöp falan koyarım. Bir de bunun çöpü var. Bir de böyle bir tane ağza sıkılan meyve sulardan. İki tane çatalım var. İki tane de çay kaşığım var. Bir tane suluğum var. Arkadaşlar bu arada onların büyüklerini almanıza gerek yok. Bunu mesela ben elli T L'ye aldım. Hem çantanın kenarına da sığıyor, sığıyor. Diğerleri sığmıyor. Bir tane sofra bezi aldım yemek için. İşte el yapımı. Ay açılacak katı kapağı az kalsın dökülüyordu. Boşa gidiyordu. Böyle bir tane de baklava aldım. Bir tane de kek. Yani bu kadar bayağı bir şey aldım arkadaşlar. Ve hepsi çok fazla. Ah. Slime. Ay, elime yapış- Ay. Çok güzel. Tamam o zaman arkadaşlar. Başlayalım mı videomuza? Başlıyoruz. Arkadaşlar göstermediğim bir şey varmış. Burada bir tane ıslak mendilim. Onları da bunları buraya koyayım. Orada gözükmüyor. Bir tane ıslak mendil ve bir adet de kağıt havlumuz var. Arkadaşlar telef- telefonu sabitledim ama olmadı. Arkadaşlar bu arada ben size göstermiş miydim hatırlamıyorum. Üçlü prizimiz de var. Herhalde göstermiştim. Şimdi telefonu biraz şarja takacağım. Tabletimizin şarjı var. Telefonun şarjı biterse video kapanır. Çünkü ben telefondan çekiyorum. Evet şöyle hala bu arada ben çadırın içinden döşeğin üstündeyim. Ha, bakın ses de geldi. Belki size de gelmiştir. Evet şimdi şu çarşafımı seçeceğim.
Biraz büyük sereyim. Yani zaten tek kişilik. Bu bunun aslında üstündeydi. Ama e, kapat yani şey olduğu için hmm, neydi annem onu yanlış takmış yani şey için kapatmak için annem takmış onu. Bu yüzden ben bunu çıkarttım. Öyle takacağım. Annem, annem için şey yaptığımı düzeltseydim. Yani düzeltmeseydim güzeldi yani. Bir şey değildi. Of. Arkadaşlar gitmiyor bu. Ay bismillah. on yaşındayım bir şey seremedim. Neyse oldu. Heh. Allah'ıma bin şükür oldu. Arkadaşlar ben kitap falan almayı unuttum. Bu arada arkadaşlar benim e, bence beş kere tuvalete gitme hakkım olsun. O da böyle kaç dakika olsun? Şuna gözüküyor mu acaba? Bakayım mandal var mı? Bence o da arkadaşlar üç dakika olsun. Yeter bence üç dakika ya. Zaten o kadar fazla kalmam ben. Benim tuvalet yapmam uzun sürmüyor ama bazı tuvaletim yapmam uzun sürüyor. Yastığım İyiyim. Üstüne de pikem. Yorgan değil arkadaşlar, bir tane pike. Yorgan çok sıcak olur ya. Aa, ben yedek kıyafet de getirmiştim. Onu gösterdim mi? Gösterdim galiba. Dur ben yine de göstereyim. Ne yapacağız arkadaşlar? Üstüme ya bir şey dökülürse ama galiba göstermiştim. Yedek kıyafeti. Hatırlamıyorum ki arkadaşlar. Olsun, ben yine de göstereyim. Şuradaydı. Şuradaki yerdeydi. Arkadaşlar şuradaki yerdeydi. Yemeklerin yanındaydı galiba. Göstermiştim. Dur. Ah, aldım. Bir tane de giysim var. Bunu da getirmiştim. Nasıl göstermedim ya? Gökhan'a göstermiştim, olsun. Göstermediysem de gördünüz şimdi. Evet, şimdi ben biraz tablete bakacağım. Tabletin şarjı olduğu için biraz tablete bakacağım arkadaşlar. Tablete bak, yani biraz tablete bakayım. Sonra acıktığım falan yine, acıktığım zaman falan yine ben kamera kaydını açarım. Şimdi durduruyorum. Arkadaşlar ben kaç dakikadır video izliyorum biliyor musunuz? yirmi altı dakikadır, yani yarım saattir resmen video izliyorum. Biraz karnım acıktı. Bu yüzden tabii kahvaltıda ne yenir? Patatesli börek. Arkadaşlar ben videoyu durdurdum. Kulaklıkla şu anda konuşuyorum. Açamıyorum. Açılmıyor. Açılsana. Arkadaşlar ben bıçak falan da getirmedim. Yani makas falan da getirmedim. Bir şey olur. Bir şey açamam. Sofra bezimi de sereceğim. Şöyle. Sofra bezimi de serelim.
Şöyle küçükçe sereceğim. Sadece börek yiyeceğim. İçin küçük serdim. Aa bir dakika, bu arada ben sizi şuraya mı alayım? Dur karşıya geçeyim de peçetemi alayım. Bir tane de peçete. Neyse böyle bir tane böreğimi sizlerle konuşurken yiyeyim. Arkadaşlar bu arada e, izleyenler, siz karnenizi aldınız. Karneniz nasıl? Güzel mi? Benim takdir arkadaşlar. Takdir. Ortalama hep yani diğer yıl okuduğum kitap sayısı yirmi kırk altı. Ama aslında ben daha fazla okuyorum. Ama öğretmen öyle giriyor. Kafasından giriyor zaten. <clears throat> Galiba şöyle giriyor kitap okumamıza bakarak, yani okuttuğu zaman bize nasıl okuyorsak ona göre kitap sayısını söylüyor. Ben diğer okul kültür, kültür uyumu falan da hepsi çok iyi. Ben benim öyle şeye çok fazla merakım var. Ben görev verirsin. Çok severim. Bir de arkadaşlar ben patatesli böreğe bayılırım. Ama tek ev yapımı. Öyle dışarı börekçilerden yürüyeyim. Güzel kıymalı daha güzel dışarıdakiler. Ben evdeki kıymalı börekleri sevmiyorum ama dışarıdaki kıymalı börekleri seviyorum. Ne saçma değil mi? Tadına doyum olmaz. Çok güzel. Arkadaşlar ben dün ben bir hafta boyunca İstanbul'daydım. Tam bir hafta boyunca İstanbul'daydım. Yok. Evet tam. Yok. Aa evet. Hayır. sekiz gün boyunca İstanbul'daydım. Annem yoktu. Ben teyzemle, teyzemle anneannemle kalıyorum. Teyzemle anneannem aynı evde yaşadığı için. Kuzenim var Alya. O da hmm, üç yaşına girecek. Yakında. Bir konuşuyor, bir konuşuyor. İnanamazsınız. Ben bunun videosunu size atarım. Hmm, bir de İstanbul'da yolda şey fark ettim. Vivo Y on altılara kulaklık olmuyor. Mesela ben kulaklık takıyorum. Takıyorum o ucunu ama ben kulağıma kulaklık takıyorum. Ses dışarı gidiyor. Ben kulak yani kulaklıktan ses gelmiyor. Evet.
Neden? Bilmiyorum. Bilenler varsa bana yazabilir mi? Aa, yazamazsınız değil mi? Doğru. Yorumları kapalı. Yorumlar kapalı. Çok güzel. Yarın üçüncü bölüme başlayayım. Bundayım. Ne sonra hmm, ne yapacağım? Ee, videoya şey yapalım. Bunu yedikten sonra video durduruyorum. YouTube açacağım. YouTube'da izliyorum. Hı? Arkadaşlar bir de bir de ben bu suluğu aldım. Bu suluk akıtıyor. Benim bir tane parçamı düşürdüm çünkü ben. Hmm. Ondan dolayı akıtıyor. Arkadaşlar öğlen gibi de saat böyle. Aslında ben şu anda öğlen resmen yemek yiyorum. Saat çünkü on iki oluyor. Böyle daha ilerleyen zamanımızda falan sarma yeriz. Ton balığı yeriz, kek yeriz, baklava yeriz. Aa, dur salatalarım da var, onu da çıkartacağım. Hmm, ben nasıl da koymuştum. Yok. Neyse. Bunlar bahçe salatası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mis gibi kokuyor. Dalından. Hmm. Arkadaşlar ben bir keresinde evet, okuldayken okula gitmiştim. Öğretmen de bizi bedeni çıkartmıştı. Tamam mı? Sonra ortaokullardan beş veya altılardan, altıydı galiba, altılardan, yedilerden de olabilir. Altı desek, altılardan birisi bakkaldan torpil almış ama o torpiller öyle çok kötü oluyor ki. Küçük ya şöyle oluyor. Diye yapıyor, hatta yeri bile siyahlatıyor. Sonra yakmış hemen. Havaya atıp işte böyle birkaç tane bayağı fazla almış. Arda arda yaktı yaktı öyle sesler çıktı. Sonra kaçtı bisikletle. Kaçmış bisikletle işte. Ben görmedim. Hı. Sonra o zaman hemen bizi içeri aldı. Hı. Ertesi gün ben okul tatil. Ben çocuğu okulda gördüm. Dedim ki disiplinli kal, disiplinli kalacaksın bak. Okul, okulun, okulun oradan torpil yaktı.
Müdür yardımcısı bile çıktı bahçeye dedim. Ama müdür yardımcısı çıkmadı bahçeye. O kadar fazla. O gün o zaman müdür yardımcısı yoktu. Yani şey bir daha yapmasın diye öyle dedim. Aa! Bana diyor ki sana ne be, ben istediğim gibi her yerde torpil patlatırım. Sana ne babanın malı mı diyor. Yani gıcık oldum ona. Böyle. Ama ben şimdi yemeğimi yiyeceğim. Yemeğimi yedikten sonra yine görüşürüz. Şöyle durduralım yine. Yemeğimi yedikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben yemeğimi yedim. Yemeğimi de yedi, yedi dakika otuz sekiz saniyede yedim. Yani video kapattıktan, yani video durdurduktan sonra yedi dakika otuz sekiz saniyede şey yaptım. Doydum arkadaşlar. Hatta yarısını bıraktım. Tekrardan içine koydum. Sonuçta yani ne olacak? Değil mi? Biraz şu slime'dan oynayacağım. Ben yanıma masa almıştım. İşte masanın, hatta bu yüzden masanın üstüne de şey koydum. Sizin yani telefonu koydum. Ay bak telefon düştü. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Hı, gözüküyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bakın, bakın, bakın. Ben slime seviyorum ama kanser yapıyor diyorlar ama mesela Rukiye Çetinkaya bir sürü slime yaptı, bir sürü şey oynadı ama kanser mi? Hayır. Yani bence kanser, o zaman Popit'te diyorlar ki sinir stresi oluşturuyor. Oynadık. İlla herkes Popit oynamıştır değil mi yani? Bir kere olsa bile şu Popit'in butona basmıştır. Bir ilk çıktığı zaman almıştık. Büyüktü bayağı, on T L'ydi. Şöyle bir şeydi arkadaşlar. on T L'ye aldık. Şimdi o kadarını al. seksen bin T L. Ya bin, al onu altı yüz T L eyvallah. İstediğin sokakta. Çok güzel arkadaşlar ya. Ben bayılıyorum slime'lara. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Herkes duysun. Seviyorum. Çok yakıyorum. Çok seviyorum. Arkadaşlar size şimdi müzik açayım mı? Yok ya. Şey yeriz. İlhal yiyoruz. İlhal yeriz. Ben size şarkı söylerim. Ben bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetlerde, şekerlerde hepsi. Hepsinin başında birer ölüm beresi. Soğuk birer pembe gül kokuyorlar. Karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Karanlığı elimle vermek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Kendi ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen şarkılarla Elimden gelen etkilerle sana şarkılar yazmak. Yeter bu kadar oynadım. Şimdi ben bunu bırakıyorum. Ve ne yapıyorum? Biraz uyuyorum. Biraz uyuyacağım arkadaşlar. Çok az böyle biraz uzanacağım yatakta. Şunu da geri koyalım. Minicik kaldı. Uf. Dur bir dakika. Şuradan biraz çikolatayım. Şimdi arkadaşlar bir tane içecek içtim Starbucks'ta. Yeni çıkmış. Ejderha meyvesi var içinde. Çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bir tane şu küçükten yiyeceğim. Kızım da ağzına atıp ağzıma atıp gideceğim. Uyuyacağım. Uyumayabilirim. Hmm. Çok güzel. Gel arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben burada biraz uzanacağım.
꽃향기만 남기고 갔단다. 꽃향기.
Arkadaşlar ben dokuzda başladım ve saat bir. Yok dokuz buçuk. sekizde başlamıştım ve saat şu anda on iki buçuk, yani bir, iki, üç, dört buçuk saattir buradayım. Yani ben bayağı bir şeyler yaptım. Kamera arkasında zaten çok bir şey yapmadım. Sadece filmi izledim. Başka da zaten bir şey yapmadım kamera arkasında. Yani biraz şundan yiyeyim. Arkadaşlar bu çok güzel. Tek İstanbul'da var. Çok güzel bunun da. Aa, çok. Arkadaşlar videomuzun sonuna artık gelelim mi? Ben de biraz da baklava falan yiyelim. Öyle sonuna geliriz biraz. O kadar getirdim yani. Yiyeyim bari, değil mi? Bence yiyeyim ya. Daha şu anda çıkmak istemiyorum. Oh, çok güzel kokuyor. Ev baklavası. Köyden yaptı.
Teyzoşum yaptı. Hı hı. Hı hı. Bayıldım. Arkadaşlar. Çok güzel. Hmm, bir şey söyleyeceğim. Böyle yapıyorum. Benim kanalım çocuk kanalı olduğu için yorumlar kapalı. Eğer açabilirsem açarım. Yani açabilirsem açarım. E, açarsam da şey yapayım ben. Hmm. Hangi video çekmemi istiyorsanız yazın. Ama yorumları açabilirsem. Çünkü bazen yine hmm, açılıyor ama yani açılıyordu galiba. Ben, ben yine de bakarım. Eğer açabilirsem hangi video istiyorsanız yazın. Arkadaşlar size seviyorum. Bu videonun biteceği anlamına gelmiyor. Hı hı. Hmm. Ev turu gelsin mi? Ev turu. Hmm. Ev turu gelsin diyenler like atsın. Sadece izleyip sevenler de abone olsun. Bilmiyorum diyenler de ikisini yapsın. Hı. Hı. Koca baklavayı bitirdim. Mükemmel. Tekrar söylüyorum, eğer ev turu gelsin diyorsanız like atın, abone olun. Sadece bu kadar. Hmm, başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar bakın bunu çok ekşi diyorlar. Ekşili adı. Ekşi şeker. Ekşi şekerler yazıyor. Ama bana hiçbir şey ekşi gelmiyor. Ekşi yüzü de mesela ekşi değil. Ama ben görüyorum hep videolarda acı tatlı ekşi falan yaptıkları zaman ekşi koydukları zaman kimse yiyemiyor. Bakın.
Hmm. Şöyle bir şey. Bakın. Şöyle bir şey arkadaşlar, çok güzel ama. Hmm. Arkadaşlar ben az önce sakız çiğnemiştim ya. Ondan böyle bir şey çıktı. Okuyayım mı? Ne diyeceğim? Aşk Love is Ufuktandır. Onse Borens bin dokuz yüz doksan yedi Minik John Venice kendi kızı mahallesinde böyle bir şeyler işte. Hiçbir şey anlamıyorum. Anlamadım yani. Hmm, mis gibi. Arkadaşlar de e, öyle böyle kalemlere ait bir tane video gelsin mi? Nasıl diye. Ee, keçeli kalemim var. Bayağı var. Bir büyük, büyük kalem kutu var. Onun videosu gelsin diye diyorsanız da bakın. Onun videosu da gelsin diyorsanız yapabilirsiniz. Yani onun videosu da gelsin diye diyorsanız yorumlar açıksa yazarsınız. Bakın arkadaşlar, iki tane seçenek sunuyorum. Hangi yorum daha çok geliyor, gelirse onu çekeceğim. Oda, oda turu, ev turu, bir de keçeli kalemlerimi gösterdiğim videosu. Bir tane seçme hakkınız var. Sadece bir adet. Hmm, bakın mesela ekşi, ekşi yüz de diyemeyeceğim. Açılmıyor. Ana açılmıyor. Açtım galiba. Arkadaşlar çok güzel. Bakın şöyle. Şöyle bir tane top. Şekil.
Neyse ben ekşitmedim. Ya. Abartıyorlar bence. Arkadaşlar siz de bir tane ekşi alın. Bir de çiğneyin, ekşi size ekşi geliyorsa e, ekşi geliyorsa yazın. Gelmiyorsa da yazın. Yani hangisi oluyorsa siz de onu yazın yani. Merak ettim. Bakın üstüne ekşi bir tane sprey sıkacağım. Hı. Abartıyorlar arkadaşlar. Hı. Ekşi değil. Evet arkadaşlar. Ekşi değil yani. Abartıyorlar bence. Değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Kanalıma, kanalımıza like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bildir, bildirimleri açmadıysanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Videolarımızdan anından haber olmak için. Görüşmek üzere. Bay bay.